Son zamanlarda sana ne soruyorlar?
Son zamanlarda yine tabii ki bir popüler diyet furyasına girmiş bulunmaktayız. E bunların başında neler geliyor şu anda? E, su diyeti maalesef. Aralıklı oruç, bu çok geliyor. E, bir tık daha en azından masum sayılabilir ki bence öyle ama hani şöyle söyleyeyim. Herkesin uygulamasının doğru olmadığı bir diyet aslında ama herkes aa ben uygulayabilir miyim diye. Zaten belli bir kesim var, sürekli bir şeyleri deniyor. E, sağlığıma uygun mu, acaba bana nasıl hissettirir, yaşam tarzıma uygun mu demeden direkt amaca yönelik, amacı da genellikle üç beş kilo oluyor. üç beş kilo için sağlığını tehlikeye atabilecek hiçbir uygulamaya girmemelerini tabii ki öneririm. Bunları tabii açacak olursak.
Aynen, bir de şey var. Ee, üç beş kilo ve zaman kısıtlaması çok önemli. Bir ayda, üç ayda, beş günde hep böyle aramalar yapıyorlar.
Evet.
Google'a baktığımızda.
Yani evet, yani bir ayda on kilo vermenin yollarını mesela insanlar arıyor veya on beş yirmi yazan vardı. Yok mu arttıran?
Evet. yirmi kilo vermek diyor ya. Bir ayda.
<laughs> Bir ayda.
Bir ayda insan yirmi kilo verirse ne olur? Onu bir <laughs> açıklar mısın?
Değil mi? Bir ayda insan yirmi kilo verirse ne olur? Bir kere önemli olan şu, sen kendini nasıl hissedersin? Ruhsal anlamda da bu çok önemli. E, fizyolojik anlamda da çok önemli. Yani vücudun sarkması seni hiç mi rahatsız etmeyecek? Saçlarının dökülmesi veya vücudunun sarkması, yorgunluk, halsizlik durumların seni hiç mi etkilemeyecek? Bunları bir kenara bırak. E, sonra hani yirmi kilo verdikten sonra ne yapmayı planlıyor? Yani o kişi ne yapmayı planlıyor? Çok merak ediyorum. Bir ayda yirmi kilo verdikten sonra.
Herhalde bir şey vardır. Bir yüz kilo fazlası vardır. yirmi yirmi gitmeyi düşünüyordur muhtemelen.
Yani şöyle söyleyeyim, herkesin kendine göre fazla kilosu var aslında baktığın zaman. Yani şimdi altmış kilo olan elli beş kişi ideal olarak kendine yakıştırıyorsa onun için o beş kilo çok büyük bir e, rakam ifade edebiliyor. Ama hani yüz kilo olan için de onun için de yirmi kilo aynı anlamda yani. Mesela fark etmiyor onun için. beş kilo belki de küçümsüyor. beş kilo ne ki diyor, bir ayda beş kilo vermek. Ama bir ayda beş kilo verdiğin zaman ki bence iyi bir rakam bana göre. iki ila dört arası iyi bir rakam olarak görüyorum. Tabii bu kişiden kişiye, vücuttan vücuda değişen bir şey. Ee, burada kişinin rakamlara değil, aslında güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde kilo vermesini merkeze alması gerektiğini defalarca vurguluyoruz ama burada kişiyi yine vazgeçiremiyoruz. Gerek çevresel faktörlerden dolayı, insanların bakışlarından, yorumlarından dolayı bunları engellemek tabii ki çok zor. Ee, sürekli motive kalmak çok zor. Hani onları da tabii ki anlıyorum ama işe gerçekten ilk başta vücudunu önemseyerek, yani yirmi kilo verirsem bedenime ne olur, vücuduma ne olur? Hani ilk olarak vücudunu önemseyerek başlamalarını tavsiye ediyorum.
Peki.
Biraz dağıtarak konuştum ama.
Evet. Yok. Ee, peki şey sorayım sana. Ee, Diyetisyene gitmeden, bir insan diyetisyene gitmeden istediği sağlıklı bir yaşama kavuşabilir mi?
Hı hı.
Diyetisyene o kadar da gerek var mı?
Şimdi şöyle, gerçekten kişi kendi vücudunu tanıyorsa, kendi vücuduyla ilgili yapması gerekenleri, yaşam tarzı haline getirmesi gerekenleri biliyorsa, yani sürekli bir şeyleri deneyerek değil de vücudunu tanıyarak bunu yapıyorsa yapabilir. Kesinlikle yapamaz diye bir şey yok. Ama diyetisyen gereksinimi kesinlikle hayır. Hani ikisinin bir dengesi olması gerektiğine inanıyorum. Yani şuna da hani diyetisyen olmadan kesinlikle kilo kontrolü sağlayamam. Bu da yanlış bir yaklaşım olur. Ama nedir? İşte diyetisyene hiç gerek yok. Bu da çok yanlış bir yaklaşım. Yani aylarca, yıllarca diyetisyene gidip hani belli bir aralıkta sürekli dönüyorsan, hani bir şeyler oturmuyorsa burada da bir sıkıntı vardır. Yani diyetisyene bağımlı olmayı da ben doğru bulmuyorum. Ne olacak? Öğreneceksin. Bu iş eğitim işi. Yani yaşamına adapte etmeye çalışacaksın. Uygun olan yerler vardır, olmayan yerler vardır. Bunları konuşacaksın diyetisyeninle, tartışacaksın gereken noktalarda.
Hı hı.
Bazen direneceksin, belki hani karşıt fikirlerde olabilirsiniz. Ama bu kötü bir şey değil. Hani diyetisyene, e, bir şey bilmiyor yapmaz veya danışanı her şeyi biliyor yapmaz. Yani bunlar dengede olması, dengede tutulması gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Ama bizim toplumumuzda biraz ya hep ya hiççilik var ya.
Evet.
Bizim mesleği de o birazcık yok ediyor diye düşünüyorum bazı noktalarını.
Peki, eee, kendi vücudumuzu tanımaktan bahsediyorsun ya.
Evet.
Biz kendi vücudumuzu nasıl tanırız?
Çok aslında kolay noktalardan başlaman gerekiyor. Yani ben ne yediğimde mesela sindirim sisteminde bazı rahatsızlıklarla karşılaşıyorum. Veya işte, eee, rutin olarak düzenli bir şekilde yediğim yiyecekler nelerdir? Bana hangi etkilerde bulunuyor? İlk başta bundan başlayabilirsin. Su tüketimi nasıl? En basiti bu. Su içmek kadar kolay, iyi beslenmeye bir adım atmak. Hep böyle söylüyorum. Yani burada ufak noktalardan başlayarak adım adım, yani uyku düzeni olabilir. Bu da çok önemli çünkü diyeti de çok etkileyen bir faktör. Gece yemeleri olsun, eee, gece, eee, o yoğunluğu aslında kalori bazlı olarak baktığın zaman enerjinin büyük bir kısmını gece alma. Hani bunlar uyku düzenini etkileyen ilk başta göze dokunan noktalar. Tabii uyku düzeninin yaşam tarzını ne kadar çok etkilediğini bir tekrar bir gözden geçirebiliriz. Herkes kendi hayatı bazında. Eee, bunları ufak ufak küçük noktaları aydınlata aydınlata kendi vücudumuzu tanıyabiliriz. Yani bu stres faktörlerinin tamamının, eee, vücudumuza etkisini görürsek adım adım deneye deneye bazı besinleri özellikle deneyerek yapın diyorum hatta. Deneyerek, eee, sizdeki etkisini görün diyorum, vücudunuzda etkisini. Eee, çünkü her beden gerçekten özeldir. Nasıl bir tepki verdiğini, birine iyi gelen bir şey başka birine çok kötü gelebilir. Yani o yüzden bazen böyle görüyorum. Ya hangi listeyle zayıfladın? Hani listeni bana da versene falan olayları oluyor.
Evet.
Diyet listeleri, yani aranızda paylaşabileceğiniz, e, aa ne kadar güzel zayıflamışsın, listeni ver ben de kullanabileyim, hani acaba ben de onunla zayıflayabilir miyim şeklinde paylaşabileceğiniz kağıtlar değildir. Çünkü, e, eğer öyle olsaydı, herkese aynı diyet listesi yazılınca olay bitseydi, çözülseydi, e, hem diyetisyenlik mesleğinin bir anlamı kalmazdı. Birincisi bu. İkincisi ise, e, Dünya Sağlık Örgütü bir liste yayınlasaydı o zaman, e, hepimiz ona uysaydık. Öyle değil mi? Bu kadar hani, e, tantanın da bir anlamı olmazdı diye düşünüyorum. E, onun dışında kişiye özel başka durumlarda olabilir. Yani diyabet listesi, örnek menü yazıyorsun. Hocam bundan hiç çıkmamam mı gerekiyor? Bu kafada olmamak gerekiyor. Yani tabii ki de benim evimde yoğurt vardır. Yoğurt yemişimdir. Hoca kefir yazmıştır. Yani bu tarz şeyler aslında küçük detaylarda takılmamak lazım. Yani o yüzden listeleri görünce böyle bazen burun kıvırmalar, işte bu olur mu, şu olur mu demeler, e, ya işte diyetisyen de bunu yazmış. Bütün diyetisyenlerin listeleri aynı. Hani olaya, listeye bu şekilde bakmamak lazım. Yani burada vücudunu çok iyi tanırsan senin, sana neyin iyi geleceğini bilirsin. Diyetisyene sorman gereken sorular olmalı bir kere. Yani, e, ya zaten biliyorum.
Ne olmalı mesela? Diyetisyene sorulması gereken sorular nelerdir mesela?
Hı hı. Öncelikle popüler diyetleri bir kere sorardım. Kafamı karıştıran ne varsa, reklamı neyin çok fazla yapılıyorsa sorardım. E, o enerjiyi yakalamaya çok önem verirdim. Çünkü ben orada hani yediğimi içtiğimi paylaşıyorum. Bu da özel bir şeydir baktığın zaman. İnsanlar hani özeli sadece böyle, e, kişisel ilişkiler şeklinde bakabiliyor ama ben o şekilde değil. Bence yeme içme de onu anlattığın zaman bir özelini paylaşmış oluyorsun bir yerde. Veya duygusal açlık yaşıyormuşsun. Hani şunu şunu yedim, şunu şunu yaptıktan sonra oldu veya şöyle hissediyordum. Ya bunlar çok özel durumlar. O enerjinin uyuşmasına çok dikkat ederdim. Ee, soracağım sorular arasında, e, popüler diyetler dedim ya, onu bir açmak lazım. Yani, e, orada diyelim ki aralıklı oruç mesela çok popüler şu anda. E, benim yaşam tarzıma uygun mu? Uygularsam ne olur? Veya işte sünnete göre beslenelim diyorlar. İki öğün beslenelim diyorlar. Ben yapamıyorum. Veya işte ben tek başıma mı yapamıyorum? Sizinle hani bunu denesem yapabilir miyim? Hani onun dışında mesela ben şu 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 besinleri sevmiyorum. Ama yemem gerekir mi? Ya da sevmemekle yiyememek arasındaki fark. Yani bunların hepsinin tek tek konuşulması gerekiyor. Ee, kendi yaşam tarzına uygun bir şekilde sürdürebileceğin bir diyet şeklini benimsemek istiyorsan burada iletişiminin çok kuvvetli olması gerekiyor. O yüzden bu sorular listesi kişiye özel bir şekilde alır başını gider.
Evet.
Kimisinin duygusal yemesi çok baskındır. E, kimisinin kronik hastalığı vardır, onu çok zorluyordur. Yani bunların hepsinin tek tek aslında değinilmesi gereken noktalar olduğunu düşünüyorum. Yani işte liste buldum, e, arkadaşım çok güzel zayıflamış, ben de kullanayım. Böyle bir şey mümkün değil.
Peki e, Bölgesel zayıflama diye bir şey var mı?
Bölgesel zayıflama. Ya şimdi aslında bölgesel zayıflama değil ama bölgesel kilo alma olduğu için aslında bölgesel zayıflamadan bahsedebiliriz. Bu da, e, yani bu bir takım cihazlarla gerçekleştirilebilecek bir şey değildir. Bir kere yağ kırma diye bir şey yoktur. Sen normal sağlıklı bir şekilde zayıfladığın zaman bile yağ kırmış veya yağ, e, kaybın olmuş. Yani bu kullanımlar aslında doğru kullanımlar değil. Yağ hücrelerinin küçülmesinden bahsediyoruz. Yani evet, bir takım kullanımlar söz konusu ama bir kere diyetisyenlik çok yeni bir meslek. O yüzden bu terimlerin kullanılmasına birazcık daha dikkat edelim. Kimin güzellik merkezi vari terimler kullandığını, kimin bilimsel konuştuğunu aslında burada ayırt edebilirsiniz. Bu önemli bir noktadır. Çünkü, e, güzellik merkezine gitsem, sadece dış görünüş olarak olaya bakarsam çok daha bambaşka bir, e, hani platform farklı, kulvar farklı, çok farklı şeylerden bahsediyoruz. Ama Sağlık Bilimleri Fakültesi birinden mezun olmuş birinden bir destek almak istiyorsan olay çok daha farklı bir boyuta taşınır.
Şimdi bölgesel zayıflama var mı? Yok mu? Çünkü diyetisyenler de bölgesel zayıflama e, aletleri kullanıyorlar.
Bölgesel Hı hı. Bölgesel zayıflama var ama bölgesel zayıflama olmasının sebebi bölgesel yağlanma olmasından kaynaklıdır.
Onlara ne diyorsun?
Yani bilimsel olarak şöyle, özellikle basit karbonhidratlardan çok fazla tüketiyorsanız e, haliyle simit tipi yağlanmanız olur. Şimdi biz bunları diyetle kontrol altına aldığımız zaman o bölge küçülecek. E ne oldu? Bölgesel zayıflama oldu. Ama bu şöyle bir şey değil. İşte X cihazı, işte böyle değişik değişik masajlar var, garip garip böyle yağ kırma bilmem ne, böyle bir şey yok.
Hı hı. Yani benim bölgesel zayıflama derken sorduğum soru şu. Bölgendeki bir yere takıyorsun. Yani neren yağlıysa oraya takıyorsun o aleti.
Hı hı.
O işte orada senin <laughs> yağlarını eritiyor. Sen bir şey yapmadan eritiyor.
Heh, işte ben de onu diyorum.
Ben onu diyorum. O var mı yok mu?
Şimdi orada yağların erimesi söz konusu değil. Dağılımın değişmesi söz konusu ama kesinlikle yağ hücrelerin orada bir küçülme söz konusu değildir.
Yağın dağılımıyla küçülmesi arasındaki fark ne? Yani ne oluyor orada?
Bak, iç yağlanmayı arttırıcı etkisi olduğu birçok noktada değiniliyor. Şimdi ben buradan alta araştırma bıraksam çok daha mantıklı olur.
Hı hı.
Ee, yani şöyle söyleyeyim. Yağın dağılımını değiştirmek yağ hücrelerini kırmak değildir. Zaten yağ hücrelerini kırmak diye bir terim yoktur. Böyle bir şey yok yani, literatürde yok.
Nasıl kırıyorlar?
Yağ hücreleri.
O çekiçle falan mı kırıyor?
Ya öyle söylüyor.
<laughs>
Mesela işte o cihazı bağlıyor, herhangi bir cihazı. Çünkü çok fazla cihaz var. Şimdi
Ama kırma kelimesi güzel bir kelime yani. Yakalayan bir kelime.
işte onu demeye çalışıyorum.
Müşteriyi böyle hemen yakalıyor. Oo diyor, tamam bu yağları kırdırtalım.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Olaya sağlık gözüyle bakan bir insan sana hiçbir zaman bir şey satmaya çalışmaz. Bu çok önemli bir nokta.
O zaman birinci e, kural şu. Biri bir şey satıyorsa ondan uzak kaç.
Yani baktığın zaman yani hizmet almak istiyorsan hizmet mi almak istiyorsun yoksa, eee, seni kullandıkları şeye aslında alet etmeleri, seni denemelerini mi, hani vücudunu orada bir denek olarak kullanmalarını mı istiyorsun? Ne istediğin aslında çok önemli. Ya ben burada hani, eee, meslektaşlarıma çok fazla taş atmak istemiyorum. Çünkü neyi ararsan onu bulursun. Ya burada danışanın bilinçli olması gerektiğini düşünüyorum.
Ama bence meslektaşların da etik olmaları gerekiyor.
Ya o orası zaten.
Danışan hiçbir şey bilmemek, yani danışanın bir diyetisyen kadar etik veya e, bilgili olmasını bekleyemeyiz ki biz.
Bak evet doğru bir noktaya değindin ama danışan da yani bir yere gidiyorsa ben niye gidiyorum buraya demesi lazım. Ben ne istiyorum demesi lazım. Neyi ararsan onu bulursun. E şimdi sen e, bir ayda yirmi kilo vermek istersen her yolu denemeyi kendine mübah sayarsın, öyle değil mi? Ama sen
Ama bence bir ayda yirmi kilo vermek istiyorsa bir insanlar, benim bir tavsiyem var yani gerçekten. Hiçbir şey yemeyin abi bir ay boyunca, yirmi kilodan da fazla verirsiniz.
<laughs> Öyle mi?
Ama öyle ama ölebilirsiniz <laughs> yani. Bence ölürler yani bir, bir ay bir şey yemese.
Ya şuna da ben, e, yani özellikle açlık diyetlerinde, yani ismi X olsun, Y olsun, Z olsun. Şunu özellikle söylüyorum. Hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Özellikle böyle çok çok reklamını yapan, işte şunu yapın, bütün hastalıklarınızdan kurtulacaksınız denilen, e, diyetler oluyor ya. Bir kere onu yaptıran kişilerin genellikle diyetisyen olmadığına özellikle bir bakmanızı isterim. Birincisi bu. İkincisi ise madem ben aç kalacağım, madem sadece su içeceğim, ben niye sana para vereyim ki? Ne öğretiyorsun ki bana?
Yani.
Ben gider evimde aç kalırım paşa paşa yani. Bunu bir kere hani insanın düşünmesi lazım. O yüzden ben diyorum ya, danışanın burada gerçekten ciddi anlamda sorumluluğu olduğunu düşünüyorum. Yani neyi ararsan onu bulursun. Ya ben inanmıyorum bir e, diyetisyenin zorla, yani kesinlikle bu cihaza gireceksin, hani kafasında olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum, belki de ben hani konduramıyorum meslektaşlarıma, o da olabilir ama bu konuda danışanın çok e, sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, peki e, çok fazla sorulan ve aratılan şeylerden biri de zayıflama hapları, tozları.
Hı hı.
E, bunlar işe yarıyor mu veya bunlar nedir yani? Onları bir öğrenelim.
Şimdi bunlar e, yasa dışı olanlar var. E, hiçbir şekilde yani bilimsel altyapısı olmayanlar var. Bir de gerçekten doktorların kullandırdıkları var. E, çok nasıl desem, incelikli bir araştırma ve hani doktorun uygun gördüğü takdirde verilen ve yasal olanları var. Ben bunları ayrı bir kısma koyuyorum. Bir de hani illegal olanları var. Kesinlikle hiç bilimsel bir altyapısı yok. Garip garip tozlar. Ben neden kullanayım? Ya zaten sorun oradan kaynaklanıyor. Bunu kullanan insanın en büyük sorunu ne biliyor musun? Kilosu değil. En büyük sorunu vücudunu sevmemesi. Olduğu gibi sevmemesi. Çünkü hani e, bu benim vücuduma girmeye layık mı? Ben bunu alıyorum ama vücuduma ne olacak? Hani yeter ki zayıflayayım nasıl olursa olsun mantığını taşıyan bir insan her şeyi kullanır. Sadece onu değil. Yani ne olursa olsun. Garip garip korseler çıkartıyorlar, içine girip böyle sıkıştırıyorlar bedenleri.
Yani böyle, eee, o kadar çok şey kullanıyorlar ki hani o zayıflama hapları, tozları işin sadece bir parçası. Eee, gördüğünüz gibi o kadar çok şeyden bahsettik ki, yani sektör o kadar geniş ki herkes bana da bana da diyor. Yani o insanların, eee, sorunu olan insanların aslında bir problemi olan, aslında bir sağlık sorunudur aynı zamanda kabul edilmese de güzellik sorunu gibi algılattırmaya çalışsa da insanlar, bana göre bu bir sağlık sorunu, bana göre değil, Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bir, e, sağlık sorunu olduğu için olaya bu gözle baktığınız zaman size aslında o umudunuzu, zayıflama umudunuzu nasıl çekiştirmeye çalıştıklarını, pastadan dilimini almaya çalıştıklarını göreceksiniz. O yüzden ne yapacaksınız? Siz kendi vücudunuzu koruyacaksınız. Yani ben bu zayıflama ilacını alacağım, ne olacak? Ben ne istiyorum? Ne istediğinizi bilmediğiniz için aslında bundan kaynaklanıyor olabilir.
Peki, peki e, bir de şey vardı. İştah kapatma. Yani bir insanın iştahını kendisi dışında e, kapatılmasını istemesi de ayrı bir konu ama iştah kapatma nedir?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl yapılır? Böyle bir şey var mı?
Hı hı. Şimdi bak, dönem dönem iştahımızın açıldığı dönemler vardır. Yani sen kendine fark ediyor musun bilmiyorum ama.
Evet, bazen oluyor, evet.
İştahın kapanır veya işte psikolojik yönleri de vardır, fizyolojik yönleri de vardır. Ya sen psikolojik olarak iştahın açıksa, başka bir psikolojik sorunun varsa, sen fizyolojik olarak ne tüketip de iştahını kapatmayı düşünüyorsun? Sorun o değil ki. Hani sorunun ne olduğunu bilmediğinden kaynaklı böyle bir arayış içerisindedir. İştahımı neden kapatayım ki? Benim hani fizyolojik olarak bir ihtiyacım varsa ya da bir problem varsa iştahım açıktır zaten veya iştahım kapalıdır. Ben o problemi çözmeliyim. İştahımla ilgili olan bir şey değil ki bu. Yani biz sorunu farklı yerde arıyoruz. E, dolayısıyla çözüm olmuyor. Yaptığımız hiçbir şey çözüm olmuyor. Zaten biri çözüm olsaydı bu kadar çok şeyden bahsediyor olmazdık. Demek ki çözüm, e, yani yanlış soruna odaklanmamızdan kaynaklı fazlaca çözüm olarak gördüğümüz şeyler var.
Evet.
Çoğu çözüm değil. Hatta bazen şöyle, mesela diyetisyen olarak mesela ben yorum yapıyorum, konuşuyorum falan ama birçok danışanımın sorunu psikolojik. Yani bu noktada psikolog desteği almak, terapi almak gerçekten hani, e, ülkemizde birçok kesimde henüz oturmamış, yerleşmemiş. Yani insanlar bunu ayıp bir şey olarak görüyor, utanılacak bir şey olarak görüyor. Çok farklı, e, etiketler takıyorlar kendilerine. Ben deli miyim, işte ne bileyim, e, ben iyiyim, niye böyle oluyor? Sadece yemekle ilgili sorunum var, sadece kilo sorunum var zannediyor ama aslında öyle değil. Bence bu noktada kesinlikle terapi alınması da önemli bir noktadır.
Yani yemek, çok fazla yemek yemenin ya, ya da şöyle diyeyim. Kilo sorunlarının zayıflamak veya yani kilo sorunlarının E, zayıf olmak veya çok kilolu olmak fark etmiyor. Temelinde fe- şey mi var? Psikolojik sebepler mi var?
Birçoğunun diyorum. Yani hepsinin diyemem. Ee, ama birçoğunun temelinde evet var. Yani sağlık sorunlarını bir bütün olarak ele almamız gerekiyor. Hem fizyolojik hem psikolojik, yani tek e, bir çatı altında toplayamayız. Yani işte doktor yazıyor, işte diyetisyen hanım mesela geliyor, e, işte insülin direnci var, şu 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 diyet, şu şekilde diyet yazarsanız sevinirim falan gibisinden bu tarz şeyler. Yani bu değil olay. Sadece fizyolojik gözle bakmıyor. Ben o diyeti yazarım, orada sıkıntı yok. En güzel şekilde yazarım ama dünyanın en güzel listesinde yazsan, danışan uygulayamadıktan sonra, ona uygun olmadıktan sonra yaşam tarzına veya e, onun uygulayabilecek o enerjiyi sağlayamadıktan sonra, o kanala giremedikten sonra bir anlamı yok o en güzel listenin. Çöp çünkü. Yani demek istediğim şey şu. E, burada multidisipliner yaklaşılması gerekiyor. Sağlıkta ast üst ilişkisi yoktur. Ekip işi vardır. Yani orada bizim ortak bir amacımız var. O kişiye faydalı olabilmek. Doğru yolu gösterebilmek, bilimin ışığında bir şeyler yapabilmek. Ama yok işte ben dersem ki yok sadece diyetisyene gelsin, psikoloğa gerek yok. Psikolog derse ki aman diyetisyene gitmesin, kısıtlıyorlar zaten derse bu iş olmaz. Yani o yüzden benim gözümde bu iş, e, benim gözümde dediğimde aslında ben bilimsel olanı söylüyorum. Birçok insanın, birçok hani meslektaşımın da gözünde aynı şekilde. Bu iş e, ekip işi. Burada ast üst ilişkisi olmaz. Hani doktor derse ki işte ben şunu yazarım, bunu ederim, benim dediğim olacak. Diyetisyen derse ki yok her şey beslenmeden geçer. Olmaz. O yüzden burada e, yani bir destek alacaksak bu şekilde alırsak aslında daha güzel olur. O hani enerjimizin uçtuğu insanlarla aslında görüşmek çok daha e, doğru. Mesela ben psikoloğa gidiyorsun. Hani onunla enerjin uyuşuyor, güzel bir şekilde anlatıyorsun. Yeme bozukluğuyla çalışmış bir psikolog mesela.
Evet.
Oradan bir destek alıyorsun. Doktora gidiyorsun, çok güzel bir şekilde tanım varsa, bir tanı alma durumun varsa sana tanı koyuyor. Gerekli ilaçları, takviyeleri yazıyor mesela. Diyetisyene geliyorsun, nasıl beslenmen gerektiğini anlatıyor. Böyle böyle veya fizyoterapiste gidiyorsun. Aynı zamanda sana işte böyle e, yapman gereken egzersizleri planını çıkartıyor mesela gibi gibi. Bunlar böyle arttırılabilir. Bu şekilde yaklaştığın zaman hani uzun bir süre gözükebilir. Ama daha kalıcı güzel çözümler hani üretirsin.
Evet.
Onları not almak, onlardan bir şeyler öğrenmek, kendi bir yaşam stili oluşturmak. Yani dayatma şeklinde değil. Herkes sağlıklı beslenecek, işte herkes şu kadar egzersiz yapacak, şöyle hareket, bu şekilde değil. Kendine özgü bir şekilde onun yaşamına yedire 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 bu sorunu çözebilirsin.
Tamam.